Ay çok güzel bir hüperim var. İçeyim bari. Hayır vermeyeceğim sana. Bu benim.
O benim.
Hayır benim. Hayır ben bunu Emir'e içireyim birazcık.
Benim. O benim.
Emir'e içireyim ben bunu Emir'e.
Kap Efe kap oğlum.
Aa akacak içinden, akacak içinden. Birazcık içeyim ben bunu.
O benim.
Ay <laughs> sıkarım ben de buradan, içemezsin ki.
Kaç.
Gel buraya. Efe getir onu anneciğim. Efe onu, Efe bitirme Efe.
Derya.
Bitirme onu.
Yakala Derya onu.
Bitti bile.
Nasıl bitti be? Nasıl bitti? Aa,
Nasıl bitti ya?
bitirdi gerçekten.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Azıcık kalmış içinde. <laughs> Bir dakika be, uyku saatin geldi artık.
<laughs> Efe zombiler gibi.
Ne?
Dur tamam yapma dur. Üstüne sür. Saçıma sürdün hep Efe. Saçım kavan. <laughs>
Teyzenin her yerine mi sürdün Efe? Bitti mi Efe?
Tamam bir daha yapmayacağım.
Ay.
Bitti.
Tamam Efe hayır bebek var bebek. Efe bebek var.
Bitti. Hüper bitti Efe. Hüperi bitirdin. Yüzünü gözünü temizledin mi?
Hayır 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 hayır.
Boynuma bir şey oldu.
Seninle kısa kısa TikTok denemeleri yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Hadi yürü. Koş bakalım. İlk denememiz ne biliyor musun? Bu su şişesinin içine azıcık su doldurup böyle yere atıp dik tutmaya çalışıyorlar ya. Bakalım yapabilecek misin? Onun püf mü noktası varmış. İlk onu deneyeceğiz. Önce birazcık su dolduralım.
Çok merak ettim.
Suyumuzu doldurduk. Bakalım deneyeceğiz önce. Yapabilecek misin?
Ben bu
Al bakalım. Otur bakalım dene.
durdu.
Hayır durmadı. Bir daha dene bakalım.
Ama durdu.
Hayır anneciğim durmadı. Yavaş at anne. Bir kere daha. Önüne doğru at Efe. Şimdi neymiş biliyor musun? Güya bunun içine birazcık su koy, tuz koyduğumuzda istediğin kadar yap hep dik duruyormuş. Böyle duruyormuş. Deneyelim mi?
Tuz, karabiber tuzu.
Hayır anneciğim, sadece tuz. Tuzumuzu alalım. Kapağı açalım. Kapağı açtık. İçine birazcık tuz.
Ben çok merak edemedim doğrusu.
Bakın, oha.
Biraz daha.
Çok güzel oluyor görüntü.
Tuzu koyduk.
Kokuyor bana mı geliyor?
Şimdi kapağı kapatıyoruz. Biraz çalkalayalım. Şimdi güya deneyde bunun dik durması gerekiyormuş. Dene bakalım. İnanmıyorum, gördün mü? Oldu. Aa, şimdi niye olmadı? Bir kere daha dene.
Galiba şansımız bitmiş.
Hayır ama dik durmasın. Demek ki bu numaraymış. İkinci deneye geçelim.
Galiba değil.
Oldu. Çak.
Oha.
Çak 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 çak. Bir kere daha dene.
Oha.
Oha, gerçekten oluyor. Demek ki bu tutan bir şey. Ama arada da olur. İkinci deneye geçelim. Demek ki bunu deneyebilirler. Hadi ikiye geçiyoruz. İkinci deneyimizde ne var biliyor musun?
Ne?
Güya bir tane elmaya şarj aletimizi batırdığımızda, diğer tarafı da tabletimize ya da telefona taktığımızda şarj ediyormuş.
Yuh.
Hadi deneyelim. Bir tane elma getir, koş.
Elma, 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 nam, nam, nam.
Koş koş koş.
Getirdim.
Elma orada. Bir tane <laughs> şarj aleti.
Bunu yiyeceğiz mi?
Hayır, şarj aleti lazım.
Burada var.
Bir tane de tablet ya da bilgisayar. Heh, onları getir. Şarjdan çıkar.
Nedir?
Şarj aletini ve tableti çıkar bakalım. Evet, şarj aleti. Otur bakalım. Şarj aletimiz, elmamız ve tabletimiz. Üçü de burada. Şimdi şarj aletini elmaya takıyoruz. Taktık. Şimdi bunu da güya şarj aletine taktığında çalışması gerekiyor. Tak bakalım. Taktın mı? Şarj ediyor mu?
Etmiyor.
Etmiyor. Demek ki bu yalanmış. Demek ki böyle bir şey yokmuş. Bak bakayım.
Oluyor mu?
Hayır anneciğim, olmuyor. Bu demek ki yalanmış.
<laughs> Göz olmuş.
Demek ki TikTok'ta bunu yalan söylemişler. Üçüncü deneye geçelim mi?
TikTok ne be?
TikTok uygulama vardı ya hani izlediğimiz.
Evet. Ha evet.
Ha o işte. Hadi üçüncü deneye geçiyoruz. Koy bakalım tabletine şarjını. Ben de bunu götüreyim, üçüncü deneye geçelim. Üçüncü deneyimiz ne biliyor musun?
Ne?
İstediğin dövmeyi yapacağız. Ne dövme istiyorsun?
Örümcek adam. Ay demir adam.
Örümcek adam. Demir adam ya da örümcek adam, şimdi resmi bulmalıyız. Gel arayalım bakalım. Şu dolabı açalım.
Ben de bir kare yapalım.
Anne bunu yapamayız, bize siyah beyaz lazım, bakalım.
Güzel siyah beyaz.
Ah bu iyi. Bak şu örümceği deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Hangisi?
Bu.
Şunu. Kesiyoruz hemen onu. Kestik. Şimdi bunun için bize ne gerekiyor biliyor musun?
Ne?
Birazcık su ve gerçek bir parfüm. Bekle, ben malzemeleri getiriyorum. Su önce alalım. Suyu hazırladık.
Sıra parfümde.
Bunu
Babanın parfümünü alalım. Parfümü de bulduk. Tamam. Suyu da getiriyorum, parfümü de. Bekle bakalım, hazır mısın?
evet.
Suyu da alalım.
Yok ya.
Su da burada.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Şuralarda kesik olmaz mı güzel kağıt yerleri?
Anneciğim bakalım olacak mı? Şimdi benim merak ettiğim o. Önce bunu suya batırıyormuşuz. Tamam mı?
Bence olacak.
Suda ıslanıyormuş bu. Sonra bunu bir çıkaralım önce. Getir bakalım eline. Elini ters çevir. Nereye? Şuraya yapalım. Önce parfümü sıkıyoruz. Tamam. Sonra kağıdımızı koyuyoruz.
Ters koymadık mı?
Yapışıyor. Ha, iyi böyle iyi. Dokunma sakın. Üstüne de parfüm sıkıyoruz. Kurumasını bekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bekleyelim bakalım kuruduğunda nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Biraz üstündeki fazlalıkları alalım. Tamam mı?
Tamam.
Çok merak ediyorum. Çok heyecanlı.
Çıkartayım mı?
Hayır hayır hayır. Daha değil. Hemen çıkartma.
Bastırayım mı?
Bastırma. Dokunma hiç. Hiç dokunmaman lazım. Heyecanlı mısın?
Çok güzel olacak.
Ama ya olmazsa?
Hayallerim yıkılacak.
<laughs> Bakalım, ben de merak ediyorum. Önceden hiç denemedim ki ben de.
Ben sadece bir metre sakızdan denemiştik.
Evet, sadece metre sakızı. Bakalım kuruyunca ne olacak? Ne?
Olsun ya.
Şimdi deniyoruz. Bakalım.
Çıkartasak mı acaba da?
Sen çıkart istersen. Aa. Efe üzülme anneciğim. Olmadı. Efe, bunun için üzülme. Kalk. Bir tane daha deneyelim mi?
Tamam.
Hadi bir tane daha deneyelim. Başka deneyelim. Bu sefer kendimiz çizelim ama örümcek adamı. Anlaştık mı?
Tamam.
Bak şimdi ben aynısını çizeceğim onun. Bekle.
Ben
Bak bir tane de kendim çizdim. Aynısını çizdim. Gel bakalım deniyoruz şimdi.
geldik geldik taktike taktik.
Şimdi önce suya batırdım.
Acaba nasıl olur?
Tamam. Getir eline. Elini getir, elini getir, elini getir.
Ben korkuyorum.
Eline koyduk.
<laughs>
Koyduk mu?
Koyduk.
Şimdi üstüne ne yapacağız?
Parfüm.
Parfümü sıkacağız. Baba bizi kesecek. <laughs> Parfümünü bitiriyoruz babanın.
<laughs> Bu onun parfümü ki.
Evet.
Aa yandık. <laughs> Başka parfüm yok mu ki ya?
Parfümünü de sıktı. <laughs>
<laughs> Sadece bu yok ki evde.
Babanın parfümünü kullandık. Şimdi bu biraz kurusun. Bakalım inşallah olur ya. Efe olmazsa üzülmek yok, tamam mı? Bu bir deneymiş ama biz deniyoruz şu an. Emin değilim olup olmayacağı konusunda.
Umarım olur.
Umarım olur. Dur bekle bakalım.
Arkadaşlarıma hava atarım.
<laughs> Dur bekle bakalım olacak mı?
<laughs>
Hazır mısın?
Hazır değilim.
Biraz üfle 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 kurusun. Üfle üfle üfle. Şimdi açabilirsin. Yavaş yavaş aç. Hazır ol. Olmayabilir. Küsmek ağlamak yok.
Oluyor. Olmuyor.
Olmuyor.
Ya. Demek ki yalanmış. Başka deneye geçeriz. Gel buraya. Daha eğlenceli bir sürü deneyimiz var. Devam edelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sıradaki deney köpüklü bez. Sen bezin arkasından üfleyeceksin. Bezin üstünden köpükler çıkacak.
Vay be.
Baloncuklar.
Vay be.
Hadi yürü.
Hadi.
Bunun için bir tane bez lazım.
Evet.
Bezimizin kenarını ıslatacağız. Bezimizi ıslattık. Tamam mı? Bezimizin şurasına birazcık deterjan.
Ben çok heyecanlıyım. Sapsarı oldu.
Tamam.
Hazırım.
Üfle. Anneciğim öyle değil, dudağına değdireceksin. Yapış. Şimdi. Hızlı. Evet hızlı hızlı hızlı. Efe baloncuklar çıkıyor. Çok güzel.
Bakayım.
Bak.
Oo, tam çıkmadı ama.
Gördün mü?
<laughs>
Ben daha çok yapmıştım ya. Sen daha az yaptın Efe. Ama bu da güzel baksana. Ne güzel patlıyorlar. Gördün mü? <laughs>
Bum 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 bum.
Hepsini erittin. Yeni deneye hazır mısın?
Evet.
Demek ki bu işe yarıyormuş. Bu doğruymuş.
Ellerimi yıkayayım.
Koş sen ellerini yıka. Efe neredesin?
Odamdayım.
Heh, burada mısın? Efe şu anda ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Balondan su fışkırtacağız.
Hayır, <laughs> ben olmayacağım.
Evet sen de varsın. Önce bir balon bulmamız lazım. Balonlar nerede?
Burada.
Hani nerede?
Bu baloncuk burada bu çekmecelerinden biriydi. Bu değil.
Burada.
Bu.
Burada balonumuz var. Bir tane çıkaralım. Balonu çıkardık. Şimdi önce şişiriyoruz. Efe balonu şişirdim de balonu şişirmeyecektik ki içine su dolduracaktık. Yürü, yürü koş. Koş balona su dolduralım. Doluyor.
Olmazsın.
Doluyor, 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 doluyor.
Kaçıyorum ben.
Bak. İçi dolu şu anda. Oo çok ağır Efe. Baksana. Gel hadi buraya. Şimdi bunun için bant lazım bize. Baksana zıplıyor Efe.
Bu ne biçim bir balon?
<laughs> Önce bant bulalım.
Düşecek.
Bekle ben bant bulup geliyorum.
Düşecek.
Nerede bu bant? Heh. Bantı da buldum.
Bu da. Allah kaçırdım.
Bant da geldi. Şimdi bantlıyoruz. Al bakalım sen de yapıştırıyorsun. Gel bakalım. Al anneciğim.
Yapıştırmasam daha iyi mi?
Al bakalım. Bak şöylemesine yapıştır. Böyle düz çizgi. Üstünden, üstünden. Heh, aferin.
Köprü gibi.
Ortadan değil, kenardan. Heh, yapıştırdın. Al bakalım bunu da. Bunu da yapıştır şuraya.
Bakayım.
Böylemesine.
Aferin. Bunu da yapıştırdı. Efe ne biçim yapıştırdın oğlum? Ters koymuşsun.
Aa.
Tamam. Şimdi yapıştırdık. Şuradan bir, oradan bir şeyle böyle pıt yapacağız. Oradan su fışkıracak.
Çok korktum.
Anlaştık mı?
Evet. Anlaştık.
Hadi gel bakalım yap başlayalım. Şimdi bunun için bir şey bulmamız lazım.
Tık tık.
Neyle, neyle, neyle yapsak?
Pat. <laughs> Yine.
Yine çok küçük olur ama.
Hem de çok kötü patlar.
Düşünüyorum. Buldum. Buldum. Gel bakalım.
Ama ben çok kötü buldum.
Gel bakalım. Böyle pat yapacaksın, tamam mı?
Ben yapmayacağım, sen yap.
Niye?
Sen yap sen.
Tamam. 1, 2, 3.
3.
Allah! Ne oldu böyle? Efe ne yaptık böyle? Her yer ıslandı.
Evet oldu.
Eyvah eyvah.
Babam bizi kesecek.
<laughs> Bu deney de demek ki olmuyormuş. Neyse, bunu da denemeyin sakın.
Ben dedim sana böyle bum diye patlayacak diye.
<laughs> Deneyimiz o balonla telefona kılıf yapma. Teyzenin telefonuna kılıf yapalım mı pembe?
Bak.
Sevinir. Koş getir bakalım. Koş teyzenin telefonunu getir. Nerede kaldın Efe? Şimdi önce balonu şişireceğim. Bekle.
Ben bir
Şişirmeye mi? Al dene bakalım. Şişir. Şişir şişir, çok şişir çok. Efe ver onu bana. <laughs> Çabuk ver onu bana. Şimdi şişiriyorum, bekle. Efe gel, şişirdim. Telefon nerede?
geldim.
Telefonu getir.
Telefon neredeydi? Burada.
Getir bakalım. Bunun üstüne telefonu koy bakalım. İyice bastıracaksın. Bastır ama çok çok bastır. Yavaş yavaş söndürüyorum. Çok aferin, bastır bastır, hiç hareket etme. <laughs> Hayır öyle değil. Hareket etmeyeceksin hiç. Heh, aferin. Anneciğim hareket etme. Efe ne yapıyorsun?
Olmuyor.
<laughs> Hareket etmeyeceksin. Gel bastır.
Olmuyor ki.
Bastır. Bastır bastır. Heh, aferin.
Aa!
Anne. Efe ama Efe sen tutamıyorsun ama. Koş teyzeni çağır, yardım iste. Teyze şimdi telefonu bastır bunun üstüne. Ben yavaş yavaş söndüreceğim. Çok hızlı bastırman lazım ama. Heh, bastır bastır bastır.
Tamam.
Bastır iyice bastır. Bastır, tam bastır. Sert. Sert bastır, sert. Efe teyzen de beceremedi.
Teyze ne yapıyorsun ya?
Ya teyzen de beceremedi.
Ben yaparım.
Bir daha yapalım.
Emin misin?
Sen, evet, sen şimdi gücümle yapabilirim.
Tamam. Yapabilecek mi? Emin misin?
Evet, eminim.
Hadi. Son deneme. Ay, <laughs> anneciğim oynuyorsun ama.
Gel ben de yapayım. Heh.
İyi kaldı.
<laughs> Yuppi, başardın.
Yaptık.
Bak.
Bence hep böyle kalsın.
Çok güzel oldu, gördün mü? Bu deneyimizi de başarıyla sonlandırdık.
Başarılı.
Hadi bakalım. Son deneye geçelim mi?
Bence biraz daha yapalım.
Son deney. Son deney de çok heyecanlı. Geçelim mi?
Geçelim.
Emin misin?
Eminim.
Hadi bakalım, kalk yürü. Efe, son deney için gel, hazırım.
Geldim.
Efe, şimdi çöp poşetinin içine gireceksin. Seni çöp poşetine hapsedeceğim.
Ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, hadi.
Bakalım. Gir önce içine çöp poşetini. Hayır öyle değil. Çıkar onu geri. Ayaklarına gireceksin önce.
Ha öyle gir.
Ayaklarını sok. Tut bakalım poşeti. Sok, evet.
Aa.
Gir içine. Gir.
Aa. Biraz yardım.
Yardım edeyim hadi. Gir bakalım. Otur otur otur. Şimdi otur.
Ben yardım edeyim.
Teyze yardım etsin.
Tamam, ne yapacağız?
Ama tamamen içine girmesi lazım. Hazır mısın?
Evet.
Emin misin? Şimdi süpürgeyi çalıştırıyoruz. Teyzesi bas. Dur dur dur, teyzesi basma daha, dur. Bekle. Ha. Şimdi.
Bir.
Bir dakika, dur dur dur, şimdi değil. Bağırma anneciğim, bas teyzesi. Kapat kapat kapat, <laughs> olmadı. Hazırız. <laughs> Efe bak. <laughs> Efe çekti tamamen seni.
Allah!
<laughs> Sanırım istediğimiz gibi başaramadık bunu da.
Çöp poşeti gibi uçtu ama.
<laughs>
Zaten çöp poşeti.
Sanırım bu da pek başarılı olmadı. Kalk çabuk. Hala böyle bekliyorsun. Çıksan artık poşetten.
Yardım edelim.
Yardım. Yardım, çıkamıyor.
Yardım please.
<laughs>
Çıkamadım.
Çıktın mı? Allah, gene düştü Efe. <laughs> Efe dikkat et Efe. Heh.
Ben şey yapacak sandım. Poşetle bir de koşacak sandım hani. 1, 2, 3 diye.
Tamam mı?
Tamam.
Rahatladın mı? Deneyler bitti. En çok hangisini beğendin?
Bunu.
Çöp poşetini mi beğendin?
Evet.